Neyse, burada dedi ki ahlakidir, akılcıdır ve yasaldır. Aksini iddia edense ya meseleyi anlamamış ya da kötü niyetlidir dedi. Sayın Kızılay Başkanı Kerem Kınık. Sayın Kerem Kınık'ı da tanırım. İlk güne telefonla konuştuk bu mesele ortaya çıktığında. Yayına da davet ettim kendisini. Ee, başka bir televizyonda C N N Türk'te yayına katıldı Kızılay Başkanı. Dedi ki iki bin elli çadırın Ahbap'a satıldığından haberim yoktu. Yetkili arkadaşlar inisiyatif alarak rutin bir işlem olarak gerçekleştirdiler bunu. Öğrenince arkadaşları eleştirdim. Şimdi burası çok önemli. Dün ahlaki yasal dediğiniz bir konuyu ahlaki ise şayet ve yasalsa ve hiçbir sorun yoksa niye eleştiriyorsunuz? Bir sorun varsa niye bu şekilde muhafaza ve müdafaa ediyorsunuz? Üstüne bir soru daha. Peki bunu yapan arkadaşları görevden aldınız mı? Eğer sizin bilginiz yoksa ya da bir afet döneminde bu kadar büyük bir felaket yaşamışken sizin bilginiz dışında en temel ihtiyaç, ilk gitmesi gereken çadır nasıl satılabiliyor? Bu size tuhaf gelmiyor mu?